Diyor ki Alevilere saygı duyarız. Yani biz her türe saygı duyarız. Tür ne demek biliyor musunuz? Bu nasıl bir saygısızlıktır? İnsanız biz insan. Sünnisiyle insan, Alevisi, Alevisiyle insanız biz. Ne demek tür? Ne demek tür? Tür ne demek? Tür ne demek? Bu ülkenin cumhurbaşkanı bize tür diyor, tür. Ne türü, ne türü? Bitki miyiz? Hayvan mıyız? Biz neyiz? Biz insanız. Biz insanız. Allah'ın yarattığı kuluz, kul. Böyle bir şey olabilir mi? Bir başkası çıkıyor, bir başkası çıkıyor, bir başkası çıkıyor diyor ki, diyor ki eğer Millet İttifakı kazanırsa, yani, yani Sayın Kılıçdaroğlu Cumhurbaşkanı seçilir, Meral Akşener de başbakanlık olacak derecede bir oy alırsa ne olurmuş biliyor musunuz? Bir saniye, ne olurmuş biliyor musunuz? Erkek erkeğe evlilik olurmuş. Daha ileri gidip, daha ileri gidip, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Yuhlamayın, gereğini yapacağız. Gereğini yapacağız. Efendim, erkek erkeğe evlilik olurmuş. Daha ileri gidermiş, erkeklerle hayvanlar evlenirmiş. Arkadaş, bu nasıl bir fantazidir? Bu nasıl bir fantazi dünyasıdır? Bu nasıl bir şuur altıdır? Bütün psikiyatrları bu arkadaşları muayene etmeye davet ediyorum. Meral Akşener'e, anneye, bir eşe, babaanneye, bir oğlun sahibine, anasına, bir erkek çocuğun anasına, Sayın Erdoğan'ın Cumhurbaşkanlığı döneminde malum bir televizyon kanalından dendi ki kocasını aldattı. Bu, bu benim için ne biliyor musunuz? Bu benim için ölümdü. Bu benim için ölümden beterdi. Sonra gördüm ki, sonra gördüm ki meğer herkese yapılıyormuş. Sonra gördüm ki hepimize yapılıyormuş. Bütün kadınlara yapılıyormuş. Verdim mahkemeye. Üç şerefsiz beraat etti. Ve bir hakime hanım bunu beraat ettirdi. Abim, abim kanser. Akciğer kanseri yatıyor hastanede. Öyle ahlar çekti ki bizim için, ben öyle bir şey yaptıysam ailem için katlim vaciptir.
Ama yapmadıysam da siz biliyorsunuz. Şimdi, şimdi bu ah herkese yeter. Sonra devam etti. İsmail Kahraman denilen o adam Meral Kılıçdaroğlu dedi, ölmüş abimin arkadaşlarına. Mahkemeye verdim, beraat etti. Evim basıldı, beraat etti. Buraya gelip bunu yapıp her türlü saygısızlığı yapıyorlar. Bunu yapanların başındaki bana, torunuma gayrimeşru yazdırdı. Dokuz aylık torunuma. Ve, ve her şeye göz yumuldu. Her şeye göz yumuldu.